Merhaba sevgili arkadaşlar. Yaklaşım Yayıncılığın Türkiye geneli denemesini, KPSS lisans denemesinin 8. sayısında yer alan iki tane soruyu çözümünü sizler için hazırladım. Şöyle silgimiz yanımızda bulunsun da. Şimdi şöyle bir geometri soruları var. Ona bakalım. Hatta vakit kalırsa şu soruyu da çözelim. Şu soru da güzel bir soru. Tam ÖSYM ayarında. Şöyle bu üç soruyu çözelim. Şimdi ABC'de bir dikdörtgenmiş. AB'yi 8 vermiş. Yani şurası 8. A, D. AD 8. AB 6'ymış. Taralı bölgenin alanlar toplamı. Tabi bu 6 burada olmayacak. Burayı yanlış yazmışlar da. 6 burada olsun. Şimdi arkadaşlar taralı bölgenin alanlar toplamını soruyor. Şimdi ben gelip buradan bir tane köşegen indirirsem bu merkezden geçer. Niye merkezden geçer? Çünkü şimdi burası 90 derece ya. Buranın 90 derece olmasının yegane şartı buradaki kiriş şimdi merkezden geçmesi. Çünkü çapı gören çevre açı 90 derecedir. O yüzden bu kiriş mutlaka şeyden geçmesi lazım. Merkezden geçmesi lazım. Şimdi burası 6, 6, 8, 10, 10 yapıyor. 6, 8, 10 üçgeni. Tamam. Tam bunun yarı çapı 10'sa, çap 10'sa yarı çap 5 olur. Yarı çap 5 santimetre olur. Şimdi biz ne demiştik? Çemberin alanı nasıl bulunuyordu? Ben şimdi buranın komplenin alanını bulacağım. Alan neydi? Pi r kare. Ama bu yarım çember olduğu için pi r kare bölü 2. Buranın komplesi pi r kare bölü 2. Ama ben diyorum ki pi r kare bölü 2'den şeyi çıkarayım arkadaşlar. Bu üçgenin alanını çıkarayım. Yani burası 6 idi. 6 çarpı 8 bölü 2. 6 çarpı 8 bölü 2'yi çıkarayım diyorum. O zaman ben taralı alanları bulmuş olurum. Doğru mu? Doğru. Tamam ben pi'yi pi olarak alayım. Pi'yi 3 alınız diye bir şey dememiş. R'miz ne? R'miz çapımız 10 sa yarı çapımız 5'tir. 25 bölü 2 yaptı. 5'in karesi 25. 25 bölü 2 yaptı. 6 kere 8 48. 24 yaptı. Yani 25 pi bölü 2 eksi 24. 25 pi bölü 2 eksi 24. Çok güzel bir soru arkadaşlar.
Şimdi burada da ABC'de bir kareymiş. DH ile FC'yi eşit vermiş. Alan ABC'de 64 santimetre kare olduğuna göre bu alanı soruyor. Şimdi alan ABC'de 64, yani bu komple alan 64 santimetre kare olduğuna göre şeyi soruyor. Şimdi arkadaşlar bu ikisinin eşit olabilmesi için ve bunların köşelerinin buraya değebilmesi için karede her zaman bu köşegen olmalı. Yani bu buradan geçmeli. Şimdi bu buradan geçerse eğer bu buna paralel tabii. Aynı zamanda da bu buna paralel. Mesela burası A ise burası B ise her zaman burası A artı B olur. Kuraldır. Bir dörtgenin içinden böyle bir şey oldu mu buranın toplamı diğer iki kanatlardakilerin toplamına eşit. Aynı şekilde bu da öyle. Mesela ben buraya C desem, buraya D desem burası da kesinlikle C artı D olur. Şimdi bize soru bize alan ABCD'yi vermiş. Alan ABCD eşittir. 2 ortak çarpan parantezinde A artı B artı C artı D eşittir 64. Doğru mu? 2A, 2B, 2C, 2D. 2 parantezde al, 2 parantezde A artı B artı C artı D olur. Her iki tarafı 2'ye böldüğümüz zaman A artı B artı C artı D 32 olur. Tamam, bize neyi soruyordu? Taralı bölgenin alanını soruyordu. Taralı bölgenin alanı G, P, H, E'nin alanını soruyordu. O da zaten A artı B artı C artı D'ydi. 32 olacak o zaman. Şimdi gelelim son sorumuza. Bu da son sorumuz olsun. Pozitif bir tam sayı rakamlarının sayı değerleri toplamına tam bölünüyorsa bu sayı bir aslında şunu biraz şey var. Burada bir virgül olacak. Pozitif tam sayı rakamları toplamına tam bölünüyorsa demesi lazım. Buna Hans-Hat sayısı denirmiş. Bir Hans-Hat sayısı eğer ki elde edilen bölüm tekrar bir Hans-Hat sayıysa buna da çoklu Hans-Hat sayısı denirmiş. Hangisi çoklu Hans-Hat sayısı değildir? Şimdi diyor ki bir tane pozitif tam sayı var. Biz bunu sayı değerleri toplamına böldüğümüz zaman elde edilen eğer ki tam bölünüyorsa buna Hans-Hat sayı denir. Elde edilen bölüm tekrar bir Hans-Hat sayıysa işte buna çoklu Hans-Hat sayısı denir diyor. Şimdi bakalım 600, 460. 460'ın sayı değerleri toplamı 10. 460 10'a tam bölünüyor mu? Bölünüyor. Bu bir Hans-Hat sayısıdır. 460 10'a tam bölündü.
46 da eğer ki bir hasat sayısıysa bu çoklu hasat sayısı oluyor. Bakın 46'yı 10'a bölelim. Tam bölünüyor mu? 46 bölünmüyor, gitti. Şimdi 312'ye bakalım. 312'nin sayı değerleri toplamı 7. Bakalım 312 7'ye bölünüyor mu? Bir şeyin 7'ye bölünebilmesi için 231 kuralını uygulayabiliriz. 231 kuralı. 2 kere 1 2. 3 kere 1 3. 3 kere 2 6. 6, 9, 11. 11'i 7'ye böldüm 4. Demek ki tam bölünmüyor. Zaten bu bir kere bu hasat sayısı bile değil. Çoklu hasat sayısını geçtim. Hasat sayısı bile değil. Şimdi gelelim 220'ye. 220'nin sayı değerleri toplamı 4. 220'yi 4'e bölelim. 55 yaptı. 55, 220 bir hasat sayısı çünkü 4'e bölündü. Bakalım 55 hasat sayısı mı? 55 sayı değerleri toplamı 10'dur. 55 10'a bölünmüyor. Bu da gitti arkadaşlar. Şimdi gelelim 108'e. 108'in sayı değerleri toplamı 9'dur. 108'i 9'a böldüğümüz zaman 1'in içinde 9 yok. 10'un içinde 9 bir defa var. 1 kere 9 9 1. 1'in içinde 9 yok. 18'in içinde 9 2 defa var. 12. Tamam, bir hasat sayısıdır. Peki bölüm bir hasat sayısı mı? 12'yi 3'e bölmemiz lazım. Sayı değerleri toplamı. 12 3'e tam bölünüyor. 4. O zaman doğru cevabımız çoklu hasat sayısıdır. Şimdi 102'yi deneyelim. Diğer şıklara da bakalım madem. 102. 102 3'e bölünüyor. Kaç yapıyor 3'e bölündüğümüz zaman? 34 yapıyor. Evet. 30, 60, 90. 102 evet. 34 yapıyor. Peki 34 sayı değerleri toplamı olan 7'ye bölünüyor mu? Bölünmüyor. O zaman bu bir çoklu hasat sayı olmasına rağmen çoklu hasat sayısı değildir arkadaşlar. Dedik ve bitirdik arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.